20, 23 Nisan, 20, 20, 23 Nisan, 20, 20, 23 Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu 23 Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim 23 Nisan. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu 23 Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim 23 Nisan. Atamızdan yadigar kaldı bize bu bayram. Tüm çocuklara etti armağan. Yarınlar umut dolu, neşe kardeşlik dolu. Bizimdir arkadaşlar bu bayram.
Arkadaşlar ne diyecektik anneciğim?
Bye bye.
Bayramımız.
Bayram. Do do oş yon.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kokulu kokulu öpücükler size. Hoşçakalın. Hadi gidiyor Muhammed Ali. Bay bay. <laughs> Geri geri mi gidiyorsun?
Hadi.